Arkadaşlar, ben Onur, M S T V'den. En son arkadaşlar e, Şampiyonlar Ligi'ne kalmıştık. Biliyorsunuz öyle. Durun, gene Şampiyonlar Ligi'ne girelim. En son Şampiyonlar Ligi'ne kalmıştık. E, Galatasaray'la maçımız olacaktı. Gruplardayız şu an. Gruplardan sonra e, playoff'lar, playoff yok, son altı turu. Son altı turundan sonra çeyrek final, yarı final ve final geliyor. İşte umarım e, grubu birinci bitireceğiz. Öyle umuyorum. Grubu bir, birinci bitirme bitir, hedefimiz. Ve son altı turuna kalmayı başarmayacağız. Şu anki hedefimiz bu. Şu an yani alfabetik sıraya göre grup sonuncusuyuz. Bugün Galatasaray maçımız var. Türk takımıyla. Acaba Galatasaray yenilsem mi, yenilmesem mi diye düşünüyorum. Direkt maça girelim. Türk takımı ama sonuçta adamlar bize maaş veriyorlar. O yüzden adaletli davranacağız. Ve Paris'i finale kadar götüreceğiz ve final Şampiyonlar Ligi final yapacağız. Şimdi Türk Telekom Arena'da Galatasaray maçı başlıyor. Şimdi Jose. Maç başladı. Şimdi Yuto Nagatomo. Biraz evet kadrolar Galatasaray'da güncel değil. Jose, Mariano, Emre Mor. Şimdi Kurzawa. Çok güzel. Mbappe. Verdi pasını Neymar Junior. Neymar Junior. Neymar. Neymar sola gitti. Maicon'u bıraktı. Hakan Balta orada. Neymar. Neymar vurdu gol! Neymar Şampiyonlar Ligi'nde çok güzel bir golle başlıyor. Neymar Junior. Galatasaray'a karşı bir sıfır öndeyiz. Paris Saint-Germain. Şimdi Türk Telekom Arena'da bir sessizlik var. Fernando maçı başlattı. Mariano. Galatasaray'dan güzel pas. Babel'e gelecekti ama Alves izin vermiyor. Şimdi Di Maria. Mbappe. Neymar'dan verdi Diarra. Verdi pasını Gueye. Di Maria. Diarra. Vurdu Muslera. Son anda çıkardı. Maxim. Diarra top verecekti. Şimdi Babel. Falcao. Dünya çapında ünlü bir oyuncu Falcao. Şimdi Galatasaray çok iyi boşluk yakaladı. Selçuk İnan Gueye. İzin vermiyor Vafo. Selçuk kullandı. Fernando. Fernando gidiyor. Alves izin vermedi. Demek herhalde e, şey Türkiye Ligi'ni Galatasaray bitirmiş şampiyonlar olarak. Öyle mi gözüküyor? Biz çünkü Fransa'da olduğumuz için bilmiyorduk. Gueye. Di Maria. Neymar Junior. Yanlış pas Jose. Fernando. Babel. Alves izin vermedi. Neymar Junior şimdi. Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe gidiyor. Verdi pasını Neymar. Galatasaray öyle kötü oynamıyor aslında. Neymar penaltı. Maicon penaltı yapıyor. Şimdi penaltıyı Mbappe kullanacak. Mbappe vurdu. Muslera çıkardı. Di Maria vurdu. Direkt çarptı. Arkadaşlar penaltılara çok kötüyüm biliyorsunuz. Lan Bir gol şansı kaçıyor. Muslera kurtardı. Sonra ardından Di Maria vurdu. Direğe çarpıyor. Paris Saint-Germain bir golü kaçırdı. İkinci golü kaçırıyoruz. Ben de genellikle penaltıları çok kötüyüm arkadaşlar. Gerçek hayatta da, P E S'te de, FIFA'da da, Dream League Soccer'da da. Yani penaltıların nedense kötü. Bilmiyorum. Neymar, Hakan Balta. Şimdi Falcao. Fernando Jimmy Silva. Diarra. Neymar Junior. Neymar verdi Mbappe düşüncesi olmadı. Hakan Balta'da kaldı top. Babel. Silva. Mbappe. Neymar Junior. Neymar açtı. Herhalde telafiyi böyle düzeltecekti Neymar Junior. Şimdi Muslera. Silva. Neymar. Erich Maxim. Maxim. Maicon izin vermiyor. Maicon şu an çok faul yapıyor. Ve serbest vuruş hakkımız var. Hafif bir bastım. Diarra vurdu Diarra. Diarra vurdu. Üstten dışarıya. Güzel vurdum aslında. Biraz daha az vursaydım belki üst direğe çarpacaktı ya da gol olacaktı, bilmiyorum. Şimdi Galatasaray atak yakaladı. Fernando. Emre Mor, Fernando düşüncesi. Silva izin vermiyor. Navas. Dakika yetmiş bir ve biz bir sıfır öndeyiz. Mbappe. Neymar gene. Neymar vurdu Muslera. Topu alıyor Muslera. Di Maria. Neymar ve gol! Neymar! Mükemmel bir gol! Neymar ikinci golünü atıyor. Penaltının telafisini böyle düzeltiyor. Tam köşeye Muslera parmaklarıyla dokunuyor ama boşa bir çaba. yetmiş altıncı dakika Paris Saint-Germain Türk Telekom Arena'da iki sıfır önde. Jose. Emre Mor. Emre Mor gidiyor şimdi. Kurzawa. Erich Maxim. Maxim. Neymar. Mbappe. Neymar. Erich Maxim vurdu. doksandan dışarıya yaladı. doksana yaladı. Fernando Muslera. Dakika seksen sekiz, seksen dokuz ve doksan. Maç bitiyor. Paris Saint-Germain kazanıyoruz. iki sıfır Galatasaray'ı. Ve lig birincisi herhalde. Grup birincisi olacağız. Lig birincisi ne ya? Artık lig oynuyor niye? Lig birincisi diyorum arkadaşlar. Grup birincisiyiz. Umarım Mad- Real Madrid şu an büyük bir rakip.
iki sıfır yendik. Galatasaray sonuncudur büyük ihtimalle, evet. Birinciyiz. Ha, Panathinaikos'la Real Madrid sıfır sıfır kalmışlar. Şimdi biz Panathinaikos'la yeneriz. Ve Madrid Galatasaray maçı var. Birinci şu an. üç puanla. Birinci bitireceğiz bunu. Kafayı koyduk. Birinci bitireceğiz lan bu maçı. Şimdi Panathinaikos'u bitireceğiz. Panathinaikos'la maçımız var Yunan ekibiyle. Grubu birinci bitireceğiz ve son altı turunda da kazanacağız. Sonra çeyrek finale kalacağız. Ondan sonra yarı final, ondan sonra final ve sonra Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Diarra, Mbappe, Neymar Junior, Neymar, Neymar vurdu, defansta kaldı. Berk, Alves, Di Maria, Neymar, Tielander. O Neymar yanlış pas. Kaybediyor Moise. Şu an her dakika Yunan ekibi Panathinaikos üstten aşırtma yapıyor. Ama biz yemeyiz. Neymar. Neymar. Oo, Neymar iki kişi arasından. Neymar! Mükemmel bir gol. Neymar iki kişi arasından sırdı. Şu pozisyona bir bakalım. İşte yetenekli oyuncu buna denir. Neymar. Of. İki kişiyi de son sahaya bırakıyor. Ve diğer oyuncuyu da ters köşe yapıp mükemmel bir köşe gol be. Çok güzel geçmiş aradan Neymar. İşte kıvrak oyuncu. Şimdi Maxim bırakma onu. Moyens. Kurzawa, Kurzawa, Diallo. Çok güzel. Kurzawa sende o. Kurzawa. Oo, Kurzawa temas Molins faul. Şimdi Diarra. Doğruca sen Navas oyna. Navas sen direkt Alves. İşte böyle gidelim. Aynen. Di Maria. Sen de direkt Neymar. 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 Of Neymar. Neymar. Of. Of Neymar. Neymar dağıtıyor ortalığı. Neymar. İşte o pası sıçtım batarın Neymar. <laughs> Öyle olur ya. Leto. Halt. Di Maria nasıl alamadın ya? Oh Alves çok güzel be. Neymar. Geç Di Maria. Ya Allah'ım ya. Ya oğlum bu pas hatalarını yapmamam lazım ya. Halt. Uzun oynadı ama yanlış pas. Diallo. Neymar. Neymar'dan pas Di Maria. O da verdi pasını Gueye. Gueye yine Di Maria mı? Yok Diarra. <laughs> Şimdi ya o Di Maria sen alırsın o topu. İlk yarı bitiyor. bir sıfır öndeyiz. Ya be bizim o takımlara bayağı bir gol atmamız lazım ya. Bu ne ya? Neymar. Gueye. Verdi Maxim. Güzel bir pas. Maxim. Maxim içeriden sırdı. Maxim çok güzel pas. Neymar. Neymar vurdu. Kaleci Stil.
Abi bazı kaleciler armut gibi kaleci ya valla. Oho! Alves! Alves mükemmel bir gol. Kaleci rezil ediyor da. İşte ben böyle gollere alıştım abi ya. Böyle goller olsun ya. Mükemmel bir köşe golü atıyor Alves. Köşeyi çok güzel görüyor. Ve bakıyor atıyor. Maxim. Maxim şu an çok iddialı oyuncularımdan. Seviyorum şu an Maxim'i. Atakları iyi, yap iyi yapıyor. Diarra çok güzel bir pas be. Şimdi Maxim. Maxim. Maxim orta açacak mı? Maxim. Maxim direkt kaleye stil kaleci. Kalenin içinden çeliyor. Maxim güzel attı aslında da. İşte kaleci iyi. Neymar. Uzaktan bir deneme yaptı ama defansta kalıyor. Şimdi Rinaldi. Güzel bir yer Leto. Yanlış pas Silva. Leto aldı. Diallo izin vermeyi Rinaldi. Molins, Kurzawa. Kurzawa uzun oynadı. Moledo. Şimdi yine Kurzawa. Oo çok fazla açtım. Umarım kaleci elini almaz. Kaleci çıktı. Yanlış pas. Mbappe. Mbappe. Mbappe yine kaleci Steve. Senin eldivenlerini tüküreyim Steve. Hemen aç, hemen aç. Az kişi var, az kişi var. Maxim'e geldi. Oradan ben şöyle Kurzawa vurdu olmadı. Mbappe vurdu, kaleci Neymar. üç sıfır. üç sıfır. üç sıfır. Orada Kurzawa, Kurzawa vurdu olmadı. Mbappe vurdu, direğe çarptı, sonra Neymar tamamlıyor. Boş bedava gol atmış Neymar. Dakika seksen üç dakika. üç sıfır önündeyiz Panathinaikos'a karşı. Şimdi Maxim. Neymar. O Mbappe. O Neymar. Neymar. Yine kaleci ya. Abi biz bunu Paris'e mi satın alsak stili? Valla. Şaka şaka Navas'ı satmam. Alves çok güzel gördü. Ben aslında o üstten sekti. Ben aslında Kurzawa yatacaktım ama. Şimdi Maxim güzel bir yere atarsın umarım. Çok güzel. Çok güzel be. Neymar! Dördüncü gol mü bu ne ya? Neymar. Son dakika golü dört sıfır. Allah'ım Neymar ne yaptın Neymar ya? Şimdi arkadaşlar grupları hemen bitsin diye bir maç daha yapacağız. üç maç yapacağız yani her maçta. İşte bu be. İşte bu be. Galibiyetlik bana denir. Ya oğlum. Ya abi bu ne ya şimdi? İstemiyorum.
Şimdi bakalım grupta hala lideriz. Evet. Madrid bir sıfır yenmiş. Şimdi ah! Büyük maça geldik. Bence bu grubun en büyük maçı olacak. Paris Real Madrid. Şimdi bakalım maça gidelim. Grubun iki büyük devi. Tabii Real Madrid bizden daha fazla yıldızı var. Ama olsun. Ronaldo gitti diye bayağı düştüler çünkü. Evet. Grubun en sallayacak maçı. Belki bu maç duvarları yıkacak. Benzema, Mbappe şimdi. Hadi lan bir Real Madrid galibiyeti. Neymar çıktı. Neymar! Gol işte be! İşte bu be! Paris'in gücü budur ha! Real Madrid'e böyle gösteririz işte be. Dakika dört ve biz birinci golü bile attık ya. Şimdi Benzema. Başladığı maçı Toni Kroos. Verdi Achraf Hakimi. Vaz bu kez. Kurzawa izin vermiyor. Vay, Keylor Navas eski takımına karşı. Real Madrid eski takımına karşı oynuyor. Neymar Junior. Di Maria. Neymar'da kaldı. Neymar. Neymar için büyük bir maç aslında bu. Toni Kroos. Benzema. Şimdi Gareth Bale. Den yanlış pas. Di Maria. Şimdi Neymar. Neymar sola çekti. Neymar bekliyor arkadaşı Di Maria'yı. Di Maria'ya verdi. Di Maria. Benjamin Mendy orada var. Di Maria. Gueye. Gueye vurdu. Rafael Varane izin vermiyor. Şimdi Luka Modric. Gareth Bale. Bale güzel çalımlar atıyor. O Bale çok güzel çalımlar atıyor. Vazbukes. Kurzawa. Vazbukes. Oo. Benzema. Benzema forvette. Navas kurtardı. Navas Real Madrid'in intikamını alıyor. Öyle diyeyim. Şimdi Hazard. Dan Toni Kroos'a gelecekti, izin vermedik. Şimdi ya abi böyle yapma Mbappe ya. Yapma böyle hatalar ya. Dan kim şut attı? Vaz bu kez Hazard yanından açıyor. Şimdi Navas hemen kullan. Hiç görmeden atıyorum ama bir şey olmaz. Mbappe. Köşeye oynayacak Mbappe. Hazard izin vermedi. Gareth Bale. Bale yine kimse topu vermiyor. Vaz bu kez. Oo, Real Madrid çok iyi oynuyor. Hazard. Yine Navas. Abi Real Madrid çok iyi oynuyor. Abi böyle devam ederse Real Madrid birinci olur ya. Hazard şimdi. Bayağı iyi oynuyorlar şu an. Toni Kroos. Toni! Evet, bir bir beraberlik var. İlk yarının sonuna geldik. Toni Kroos golünü atıyor. Navas. Zamanlama yanlışı var. Biraz erken nasıl kurtarırdı belki. Derken ilk yarı bitiyor. Ya abi biri bir bir kalmasın ya. Biz eğer Real Madrid'e yenemezsek şampiyon olamayız ki biz. Hadi lan.
Abi Real Madrid böyleyse ben Barcelona, Juventus, işte Liverpool, Manchester United, Manchester City, Arsenal, Chelsea bunları düşünemiyorum. Toni Kroos. Luka Modric. Baya kötü oynuyorum ya. O Diallo. Mbappe. Bir atak lan. Ya Mbappe valla seni çıkaracağım oyundan. Çok yanlış pas hatası yapıyorsun. Benzema da top. Oo bunlar bir bir iki yatarlar bunlar ya. Lan! Lan! Vazgeç! Evet iki de yedik. Vazgeç çok şey, güzel köşe bir golü. Abi hayır iki bir alamaz. Benim şu ana kadar Fransa'nın hiçbir takım yenemedi. Şampiyonlar Ligi'nde de bu denge bozulamaz ya. Oğlum bunlar Ronaldo hali böylelerse bunlar Ronaldo hali nasıl o zaman nasıl ya? Maxim döndü lan. Gol be! Gol be! Oh Maxim! Kultuya koyuyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Çok güzel bir gol. Şuna bakın be. Maxim işte be. Öf. İşte Real Madrid. Biz Paris oğlum. Bırakmayız. İşte bu be. Achraf Hakimi. Kurzawa izin vermeyin ya şunlara ya. Benzema. Abi üç atmasınlar bunlar. Silva izin vermiyor. Toni de şimdi top. Şu Toni çok fena. Toni. Oo Diallo. Çok güzel. Dik Navas bütün gücüne dik. Oh Neymar. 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 Ramos'a karşı karşıya. Neymar orada Ramos izin vermedi. Mbappe çıkmasın ya. Çıkmasın ya. Çıkmasın ya. Maxim şimdi şimdi. Maxim kullandı. Gol! Gol be! üç iki! Gol! İşte bu be! İşte bu be! İşte bu be! iki bir gerideyken üç iki yapıyoruz. Dakika seksen bir. Lan Şampiyonlar Ligi'nde kimse bizi takım yenemeyecek ya. Kimse yenemeyecek lan bizi. Toni Kroos. Real Madrid bayağı kızmış herhalde. Kurzawa. Fazla diktim. Varane. Courtois. Of, Neymar'a gelir diye düşüncesi. Oo çok güzel. Di Maria. Şimdi verdi pasını Mbappe. Mbappe. Vurur mu oradan? Ramos da kaldı. Mbappe'nin şu an çok düşük. Mbappe ya. Neyse doksan bir. Yeniyoruz be. üç iki yeniyoruz be. Grubun en zor takımını yendik şu an. Yani bize göre en zoru. üç iki be. Bayağı zorlu bir maçtı ya bu. Birinciyiz. Real Madrid ikinci. Galatasaray üç. Bakın demedim mi? Aynen böyle oldu yani. Şimdi arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bu sefer şimdi rövanş mücadeleleri başlayacak. İşte o, o, o zamanki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Aslında bütün e, başlayacak ya rövanşlar.
Hepsini yendik yani yenilgimiz yok şu an. Yani hep maçları önde başlayacağız. Mesela Galatasaray maçımız olacak, rövanş maçı. iki sıfır önde başlayacağız. Ama onlar sıfır sıfır kalsak bile, bir gol atsalar bile biz yenmiş olacağız. Neyse arkadaşlar, bu yapmadan diğer videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.